Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün bu masanın üzerine görmüş olduğunuz ahtapotlardan yapacağız. Ben turuncu ve açık yeşil rengini seçtim. Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Öncelikle turuncudan başlayacağız. İlk önce bir tane turuncu lastiğimizden alıp şu şekilde buraya bir tane takıyoruz orta bölmeye. Daha sonra iki tane turuncu lastik alarak bu taraftaki, yani sağ taraftaki iki çubuğun arasına çapraz olacak şekilde takıyoruz. Daha sonra tekrar iki tane turuncu lastik daha alıyoruz. Ve sol tarafta yine çapraz olacak şekilde iki çubuğumuzu takıyoruz. Sonra bu şekilde düzeltiyoruz. Daha sonra yine ikişer tane bandımızdan alarak sol taraftaki bölmeye lastiklerimizi takmaya başlıyoruz. 4 tane olacak şekilde takılacak. 1, birinciyi taktık. Yine 2 tane lastik üst üste gelecek. 2, yine ikişer tane lastik. 3 ve dördüncüyü de taktık. 1, 2, 3, 4. Tekrar 2 tane daha turuncu lastik alarak orta bölmemize geliyoruz. Yine 4 tane olacak şekilde ikişer tane lastik takmaya başlıyoruz. 1, 2, 3 ve son 2 taneyi takıyoruz.